Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hünkârım. Sizi unutmuşum.
Her daim tedbirliyizdir Halil Halit Bey.
Madem bir vazifemiz var hünkârım, evvela hanemizi emniyet altında tutalım dedik. On altı adam. İlk ikisi acemiliğinden gitti. Bahçedeki nöbetçilerin mevzileri yanlış. Derhal çapraz nöbet nizamına geçmeliler. Koridordaki askerlerden bir tanesi uyuyordu, bir diğeri nöbet yerini terk etmişti. Sadece siz uyanıksınız hünkârım.
Sizin hünerlerinizi unutmamak lazım.
Bizim hünerlerimize sahip başkaları da var hünkârım. Maalesef saraydaki emniyet zafiyeti sürüyor.
Bu zafiyetle alakalı bir rapor hazırlayınız. Eğer lüzum ederse askerlere idman ediniz.
Başım üstüne.
Madem buradasınız Halil Halit Bey, o halde yatsı namazını beraber eda edelim.